Düşmüyor yani. Beni ilgilendiren de bir problem yok. Ben herkese saygı duyuyorum. Sizden de bu konuda saygı bekliyorum. Benim belli bir kitleye hitap ediyor olmam, Ömerciğim yavaş sürer misin? Korkuyorum. Belli bir kitleye hitap ediyor olmam bunları açıklama zorunluluğu getirmiyor. Çünkü bahsettiğiniz insanlar benim sayemde, yani beni tanıdığınız için onları tanıyorsunuz. Beni veya eşimi tanımasaydınız onları tanımayacaktınız ve sizin hayatınızda hiçbir önemi olmayacaktı ki bence yine bir önemi olması gerekmiyor. Kendimle ilgili bir şey olsa ben kendimle ilgili şeylerde çıkıyorum, burada açıklama yapıyorum. Doğrusu neyse burada anlatıyorum. Ama beni aşan konularda ben açıklama yapmak istemiyorum. Beni de açıklama yapmak zorunda bırakmayın lütfen. Bu konuda biraz hassasiyet istiyorum. Sonuçta ailevi bir problem. Arabayı valeden aldıracak. Satılığa koydum. Bayağı oldu hatta.
Bir de benim arabam var.
Hiç paylaşmadığım için görmemişsinizdir.
Bir de benim arabam var.
Bir tane arabamız var işte. Bir tane arabamız var. Bizi böyle sürekli farklı arabalarda görmenizin sebebi kızlar erkekler falan ayrı takıldığımızda başka, yani mesela Merve'nin arabasına biniyoruz. Ama benim bir tane arabam var. Onu da yeni aldık. Anneler gününde Ömer aldı. Başka da arabam yok. Bir tane Mini Cooper vardı biliyorsunuz ki Mini Cooper'dan ben memnun kalmadım. Benim tarzıma uymuyordu. Onu satılığa koyduk. Ömer'in diyorum, Merve'nin dayısı galeri. Oraya teslim ettik. Şimdi bir tane arabamız var. Sadece onu kullanıyoruz. Bu da bizim arabamız değil. <laughs>